Arkadaşlar, Mario ve Luigi için platform yaptık. Cansın nasıl bir platform göster hadi arkadaşlarına. Arkadaşlar bakın. Asansör gibi olmuş ya, bu Luigi de uyudu ya. Alright. Bakın Luigi buraya biniyor. Cansın hadi Luigi'yi buraya bindirelim. Sonra Mario da üstüne üste bindirelim şöyle şuraya. Bakın hemen ses çıkarmaya başladılar ya da şuraya bindirelim. Hop. Bakın bakın. Hop.
Benim dönme zamanım geldi.
Evet.
Benim dönme zamanım geldi.
Bakın. Bu döndükçe alttan buradan çark var. Bakın burada döndürüyor. Harika bir platform yapmışlar değil mi Cansın? Evet, başı döndü. <laughs> Düşünce gözleri dönüyor değil mi Cansın? Evet, onun da gözleri dönüyor. Cansın bunlar çok komik ya.
Baba hem de bu kendim mi diyor.
Nem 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 diye. <laughs>
E, aynı Yaho'mdan gibi.
Evet. <laughs>
Bu da aha diyor, aha.
Bu da aha diyor. Hop yıkıldı. Eyvah.
Baba hadi bu, hadi bu dikenlinin, bu, hadi bu dikenlinin gözlerini bulalım.
Gözleri döndü. Hı. Hadi o dikenli neymiş onu bulalım. Birazdan da onu yapalım. Arkadaşlar harika bir platform oldu gerçekten.
Buldum. Yapmayın.
Ses yapmayalım mı?
Evet.
Neden?
Çünkü çünkü uyandırıyoruz ve bize kızar.
Arkadaşlar Mario yatırınca uyuyor.
Beni, beni niye uyandırdınız der.
Cansın bir kaldır bakalım, bir uyansın. Mario time. Tekrar yatırdık. Bakalım uyuyacak mı şimdi tekrar.
Hadi uyusana.
Bak bak.
Ne zaman uyuyacaksın Mario?
Ha bak yoruldum diyor. I'm tired diyor.
Aa, İngilizce söylüyor.
Evet.
İngiliz.
Ha.
<laughs>
Horlamaya başladı. Ya bu Cansın bu Mario çok komik ya. Şşş, ses yap. Arkadaşlar biz Mario'yu yapmaya başladık bile. Birazdan tamamlayacağız bu süreci de. Oh, düştü. Zıplat bakayım, bir daha zıplat. Zıplayınca şey yapıyor. Yuhuu.
Biz devam ediyoruz yapmaya. Platformu bitirince de bir video çekeriz. Arkadaşlar Mario standımızı kurduk biz bakın. Cansın hadi Mario'yu başlat bakalım. Neler yapıyor Mario? Hop. Çıkıyor. Oradan dönüyor değil mi Cansın? Hop. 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 Oh no. Vurunca yıkılıyor mu Cansın o yoksa? Şurası şöyle yıkılması lazım. Çünkü şuraya koymamız lazım onu. Şöyle.
Baştan başladı Mario.
Hadi vur bakalım. Bak yıkıldı. Cansın bu aslında dinozorun şeyiydi ama. Bunun üstünden de puan alınıyor. Bak zıplat bunun üstünde. Hop. Zıplat bakayım. Ne oldu? Pilim bitti. Heh. Hop. Ne oluyor? Puan alıyor üstünde. Hop. Önünden bir ışık geliyor Cansın. Cansın bunun üstünde de böyle uçuyordu değil mi? Bunun üstüne koyduğumuzda da uçuyor.
Baba baba bak şimdi.
Bulutların üstünde gidiyordu ya hani Mario böyle uuu diye. Böyle yapıyordun. Vay. İki tane birden sensör koydun orasına. Mario tekrar uykuya geçiyordu orada. Hop ateşin içine düştüm. Ha yıkıldı. Hop. Arkadaşlar Mario platformunu da kurmuş olduk böylece. Mario her zaman nereden başlıyordu Cansın? Kuyudan başlıyordu değil mi? Evet. Oraya getir bakayım. Ekranında ne yazıyor oraya getirince? Hop. Şöyle gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bakın. Mario. Hop. Bak yeşile gelince ağaç çıkıyor. Kırmızıya gelince göstereceğim şimdi bakın. Hop. Ateşe düşüyor. Maviye gelince de hop suya giriyor. Hepsinde farklı farklı bir efekt veriyor ekranında.
Bak şunun üstüne de gel Cansın. Bunun üstüne gelince hatırlıyor musun? Puan alıyordu bak.
Mantar alıyordu bir de.
Bak mantar. Bak bir daha indir kaldı. Hop. Puan alıyor. Bak beş puan aldı. Hop. Hop. Tekrar başlıyor Mario. Arkadaşlar bu Lego'yu diğer bütün Legolarla da eşleştirebilip onlarla da beraber oynayabiliyorsunuz. Bu Mario'nun devam seti de var. Mario'nun bir arkadaşı var, yeşil Luigi. O da devam setinin bir parçası. İsterseniz onlarla da hepsini bir set haline getirebiliyorsunuz. Tabii birçok set almanız lazım bunun için. Süper Mario. Biz tabii az önce buradaki karakteri Cansın bozmak istedi. Biz bozduk onu. Çok sevmedik onu. Onun parçaları da burada. Onu yapmadık. Bu da onun sırtındaki sensör aslında. Şurada sırtında bir sensör var bunun. Bu da o aslında ama biz onu yapmak istemedik, değil mi Cansın? Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz. Siz de kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Cansın hadi bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay. Süper Mario da bay bay yapsın. Uykuya geçti Süper Mario. Bay bay. Hoşçakalın.
Ama bir de e, uyuyup horladığını gösteriyor.
Hadi uyuyup horladığını da gösterelim arkadaşlar. Mario'yu böyle yatırdığımızda uyuyup uykum geldi diyor, horlamaya başlıyor.
Bakın şimdi birazdan uyuyacak.
Bakın ben çok yorgunum dedi. Bakın şimdi. <laughs> Horlamaya başladı bakın. Ağzı da hareket ediyor. Gözlerini kapattı. Bakın ekranında da zzzz diyor. Yani uyuyorum diyor. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Süper Mario ve Cansın size iyi günler diliyor.